Bu haftanın videosu bir hayli zorlu olacak benim açımdan. Sinan abinin göndermiş olduğu yerli oyun geliştiricileri M11 stüdyolarına ait Ronin Two Souls'un koduna eriştim ve oyunu 2 saat kadar oynadım. Ronin Two Souls, Ghost of Tsushima'dan esinlenen, Türkçe dil desteğine sahip olan, hem Türkçe dublaj her yerinde değil ama gerekli yerlerinde Türkçe altyazıyla birlikte piyasaya sürülen bir oyun olmakla birlikte yurt dışında 13 dolar, Türkiye'de 18 liradan oyun severlerle, 18 liradan oyun severlerle buluştu. Erken erişim aşamasında olan bir oyun olduğunun da altını çizeyim. Şimdi biliyorsunuz yakın dönemde Türk oyun geliştiricilerinden, hevesli genç yeteneklerden gelen oyunlarla alakalı çok ciddi tartışmalar, kavgalar, gürültüler dönüyor, kopuyor. Ben bu konuyla alakalı videonun sonuna saklayacağım kendi fikirlerimi. Öncelikli olarak Ronin Two Souls'la sizlere nasıl bir tecrübe yaşayacağınızı aktarmaya çalışayım. Şayet oyuna destek olmak ve oyunu oynamak istiyorsanız. Efendim, Ronin Two Souls fazlasıyla Ghost of Tsushima'dan esinlenmiş bir oyun. Hatta arayüzü de, hatta görevleri tamamladığınızda gelen arka plan müzikleri de baya baya ben Ghost of Tsushima'dan esinlenmiş bir oyunum diyor. Ama tabii oyun kendi içinde de özgün karakterleri, kendine ait hikayesiyle biraz daha farklı bir yöne gitmeye çalışmış. Hikayeye geçelim. Genç, ustasını henüz kaybetmiş bir samuray diyelim. Tam olarak samuray oldu mu bilmiyorum ama herhalde hikayemiz boyunca ilerlediğinde mi samuray olacak? O kısım bende birazcık şey kaldı, bulanık kaldı. Her neyse, bir samurayı yönlendiriyoruz. Öğrenci olarak geçiyor bu. Hikayenin başlangıcında adeta bir günlükten sayfalarda yapılmış skeçlerdeki karakterleri anlatıyormuşçasına bir sunumla, işte bu köyümüzün ağası, bu benim sevdiğim kız, bu amcam gibi bir sunum gerçekleştirilmiş ve bunun ardından, bu sunumun ardından bizi açık dünyaya salıyor. Dediğim gibi az önce erken erişim aşamasında olan bir oyun olduğu için oyun bizi açık dünyaya salıyor. Tabii ki görevler var, tabii ki gerçekleştirdiğimiz şeyler var ama ham halde olduğunun da altını çizeyim. Ve görsellerden başlayayım. Görsel olarak oyun gerçekten renkli, canlı ve gece gündüz döngüsüyle heyecanlı olduğunun altını çizmek gerekiyor. Bir de ninjamızın, özür dilerim samurayımızın, çok ayrı bir kavram ninja. Samurayımızın gece yaktığı bir gaz lambası mı diyelim ona, gaz lambası var. Bununla birlikte güzel bir enstantane de oluşuyor. Ghost of Tsushima'da olduğu gibi Ronin Two Souls'ta da her bölgenin kendine özel ismiyle birlikte gelen bir renk paleti var. Mesela Kızıl Orman dediğinizde kırmızı yaprakların etrafa saçılıp oraya renk verdiği bir yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Veya işte altın, ne bileyim altın kıyılar dediğimiz zaman Sarı yaprakların oraya adeta bir altınmış gibi renk kattığı bir yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ya Hilal Tepeleri dediği zaman oradaki tepelerin, dağların diyorum, tepelerin hilal şeklinde olmasıyla o isme aldığını görüyoruz. Yani burada biraz dediğim gibi Ghost of Tsushima'da bölgelerin rengi veya duruşuyla elde ettikleri isimlerin burada da aynı şekilde yer ettiğini görebiliyoruz. Zaten bu arada yani gerçekte de böyledir ya. <laughs> Yani sadece Ghost of Tsushima'dan alıntı diyorum ama ya gerçekte de böyledir. Hani bir dağın yapısından tutun da akarsuyun şekline göre işte kızılırmaklar, yeşilırmaklar vesaire, bunlar isimlerini kendine özgün yapılarından alırlar deyip geçiyorum efendim bu kısmı hızlı bir şekilde. Açıkçası hikaye beni içine çekmedi. Hikayenin nereye gideceğini bilmiyorum. Umarım, bilmiyorum geliştirici ekip bunu izler mi, izlemez mi ama çok da eğilerek konuşmak istemiyorum ama cümlelerimi doğru seçmek de istiyorum. Yoksa <laughs> hızlı bir şekilde de gidebilirim açıkçası. Hikaye yazımında çok Amerikanvari, Türkçe altyazı desteğine sahip olması ve Türkçe dublajlı olmasına rağmen o Amerikan filmlerindeki Türkçe dublaj vardır ya, Amerikan Türkçesi diye de tabir ederiz. Yazımda da onu gördüm ben. Hikaye anlatımının içine çekmemesi bir tarafa, verilen tepkiler, vurgular sanki bir Amerikan filmi izliyormuşum gibi hissettirdi bana ve diyaloglar maalesef çekici değil. Çekici bir şekilde yazılmamış. Tabii RPG oyunu olduğunun altını çizeyim. Farklı diyaloglar karşımıza çıkıyor. Mesela mezarda bir ne diyelim korsanla konuşurken A seçeneğini değil de C seçeneğini seçtiğinizde size farklı bir fikir, farklı bir bilgi de verebiliyor. Ama ben orada ciddi bir problem gördüm. En azından Türkçe kısmında. Hani İngilizce kısmını oynamadığım için yorum yapamıyorum ama Türkçe kısmında bana çok ham geldi hikaye sunumu ve yazılan diyaloglar. Beni bir türlü içine çekmeyi başaramadı. Bunun dışında müziklerden zaten bahsetmiştim. Kendi temasını sırtlayan, kendi temasını bir şekilde vermeye çalışan müzikler. Ghost of Tsushima'daki o görev bitimlerinde çalan müziklerin çok çok benzerlerini burada da işte biliyorsunuz. Müzikleri ve sunumu böyle birlikte anlatıyorum. Zaten hani arayüz olarak da Ghost of Tsushima'ya çok fazla benziyor. Hatta görevler bittiğinde poz vermesi karakterimizin vesairesi falan Ghost of Tsushima'da olduğu gibi. Ya da Kurosawa filmlerinden esinlenmiş Ghost of Tsushima. Belki bizim geliştirici ekibimizde hem Ghost of Tsushima hem de Kurosawa filmlerinden esinlenmiş olabilir. Ve oynanışa geçelim. Tekrar erken erişim aşamasında olan bir oyun olduğunu altını çizeyim ama öncesinde şunu da değineyim. Animasyonlar maalesef çok yetersiz. Karakterlerin yüzü donuk, hayatsız, hiçbir duyguya sahip değiller.
Hiçbir şey hissetmiyorsunuz karakterler konusunda. O konuda bilmiyorum ileride nasıl güncellemeler yapacaklar ama şu anda gördüğüm donuk, animasyon bazında da çevre etkileşim bazında da problemler yaşayan ki 2 saat kadar oynadım. Ben herhangi bir bug'la karşılaşmadım ama bazı yorumlarda bug'lar, yani oyunu kıran bug'lar oldu ve tekrar baştan başlamadığınız müddetçe, yani oyunu restart atmadığınız müddetçe bu bug'dan kurtulamadığınızdan vesaire değinilmiş. Etraftaki bambu ağaçlarının arasından geçerken takılabiliyorsunuz. Gidecek, yani yolunuzu bulmada birazcık problem yaşayabiliyorsunuz ki böyle yoğun doğal ortamın işlendiği bir yerde sık sık bu problemle karşılaşmak bir noktada can sıkıcı olabiliyor. Belki orada şey yapmaları lazım. Ghost of Tsushima'da yapıyorlardı çünkü bunu. Artık birazcık ya karakter de şu bambu ağaçlarının arasından geçsin. <laughs> Onlar birazcık görünmez olsun yapıyorlardı. Demek ki lazımmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Ya abi oyundaki hataya bak, bambu ağacının içinden geçiyor falan diyoruz ya. Bu tarz sık ya da fizik motorunun çok iyi olması ve o bambu ağaçlarını böyle iterek gitmesi lazım karakterlerin gibi. Yani itilecek bir ağaç mı bilmiyorum, o da belki çok güçlüdür ama biraz şey gibi duruyor ya, sazlık gibi duruyor yani. Vıt vıt yavaş yavaş onların arasında. Yani o da çok büyük bir iş tek başına. Neyse, geçelim oynanış kısmına. Oynanış kısmında çevredeki görevleri yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Diyalog kuruyorsunuz. Olumlu, olumsuz, bilmiyorum tarzı diyaloglar var. Şu ana kadar gördüğüm diyaloglar öyle çok aman aman çok çetrefilli, dallanıp budaklanan diyaloglar değil. Ama bu diyalogları gerçekleştirirken yukarıda bir işaret çıkıyor. Birine bir iyilikte bulunduğumuzda, bir görev gerçekleştirdiğimizde bak bunu yaptın ve buna bir etki, oyuna bir etkisi oldu diyor. Ama tabii ki bu etkiyi görebilmek için oyunu çok uzun süre oynamak lazım. Tabii bir de erken erişimden çıkmasını beklemek lazım. Ne kadar etki ediyor, nereye doğru etki ediyor gibi gibi sorulara cevap bulabilmesi açısından. Şu anda kılıcınızı çıkarıp savura savura gidemiyorsunuz. Ghost of Tsushima'daki ve Sekiro'daki aslında oyunlarda karşılaştığımız kılıç dövüşlerini sadece bu arada dövüşebileceğimiz yerlerde dövüşebiliyoruz ve bunun da giriş kısmı yine Ghost of Tsushima'da olduğu gibi o yine ya da Kurosawa filmlerindeki o yakın çekim, kılıcı kınından çıkartma sahneleriyle hafif süslenerek savaş sahneleri giriyor. Bunun dışında herhangi bir şekilde oyun sizin kılıcınızı kınınızdan çıkarmanıza müsaade etmiyor en azından şimdilik. İleride ne olur bilmiyorum. Yani free bir şekilde, özgür bir şekilde kılıcı çıkarıp çat çut dalamıyorsunuz. Yani karşımızda gerçek zamanlı bir savaş dinamiği yok. Onun yerine karakterimizin yerini hafifçe değiştirebildiğiniz, temel olarak yaptığınız iki şey var. Staminanıza bağlı olarak ya 3 farklı bu arada dövüş stili var. Ben bir tanesini kullandım. Diğer ikisinin Staminamı zamanla arttırmış olsam da diğer ikisinin şeyini çok görmedim. Hani neler yaptığını çok görmedim. Daha doğrusu deneyimleyemedim. Belki de çok daha farklı, sadece vuruş gücü dışında farklı figürlerin de ortaya çıktığı bir yapı oluşabilirdi. Yaptığımız şey temel olarak defans yap ve karşıdakinin defansını düşürünce onların da staminası var, onu gözetmeniz gerekiyor ve karşıya vur. Böyle böyle onun işini bitiriyorsunuz. Bir sonraki geliyor ve böyle böyle gidiyor. Tabii biraz alışmak başta beni zorladı. Tam olarak ne olduğunu anlamadım. Çünkü oyun bu konuda pek iyi bir yönlendirme yapmıyor. Ya da ben mi acaba hızlı bir şekilde geçtim de eğitim safhasını geride bıraktım hatırlamıyorum ama birkaç kez öldükten sonra ha bu bu şekilde çalışıyormuş dedim. Ve birkaç oynadıktan sonra <laughs> yani savaşlarda benim için yani bir kere iki kere tecrübe ettikten sonra tekrar içine girmeyi istemeyeceğim bir yapıya büründü açıkçası. Tabii deneyim puanı kazanıyorsunuz vesaire ama bunları nereye harcıyorsunuz? Hani yetenekler var mı? Gördüğüm kadarıyla öyle bir şeye de rastlamadım. Beni birazcık sıkan konulardan bir tanesi koşulunuzda staminanın olması. Zaten oyunun başlangıcında staminanın çok az olması ve iki depar atınca hemen karakterimizin soluksuz kalması. Böyle ite kaka karakter götürüyorsunuz diyeyim tabiri caizse. Hal böyle olunca gezmek de keşfetmek de birazcık sıkıntılı oldu. Belki bir ileride binek vesaire bir şeyler gelir de daha heyecanlı olur. Haritamızda iyi bir yönlendirme de yok. Bir haritamız var ama tam olarak nereye gidiyoruz, yönümüz neresi gibi şeyler yok. Bayağı bir böyle haritayı tekrar tekrar açarak, tekrar tekrar açarak tam olarak nereye gittiğinizi algılayabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Diyaloglar konusunda da enteresan bir durum söz konusu. Yani bu etrafta dediğim gibi mesela bazen ben yerden bir şey almaya çalışırken orada bir tane sunak varmış. Karakter birden sunağın başına geçiyor. Bu sunağı keşfettiniz diyor. Lan diyorum ne oluyor abi? <laughs> Bir dakika, ben yerden bambu dalı almaya çalışıyordum. Burada sunak varmış. Yani orada iyi bir yönlendirme yok. Bunlar da zamanla düzeltilir diye umut ediyorum. Diyaloglara geçeyim. Ya diyaloglar konusunda da benzer bir problem var. Şimdi diyaloglarda pıt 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 karakter konuşuyor. Burada şey yok, seslendirme yok. Bazı yerlerde seslendirme var. Çoğu yerde seslendirme yok. Özellikle NPC'lerin zaten seslendirmesi yok. Orada pıt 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 diye konuşurken ya abi biraz hızlı geçeyim burayı diyorsun. Bir basıyorum zınk diye şey seçiyorum. <laughs> Abi aşağıda bir şey seçmişim. Ama ben orada sadece diyaloğun geçmesini istiyorum. Hani bilirsiniz ya, RPG oyunlarında diyaloğu hızlı geçebildiğiniz bir tuş vardır. Yani hızlı geçmek derken basarsın sana tam metni önüne atar. Der ki bu adam bunu söylüyor abi.
Siz o metni okursunuz, hop, yani illa o NPC'yi dinlemek zorunda veya konuşurmuş gibi yavaşlıkta o metni takip etmek zorunda değilsinizdir. Ama burada bastığım zaman kimi anlarda şeyi baştan alıyor, diyalog baştan alıyor, adam tekrar baştan konuşmaya başlıyor. Kimisinde ise zınk diye aşağıdaki diyalog seçeneklerinden birini seçtiğimi fark ediyorum. Burada çok ciddi bir karmaşa var. Müthiş bir karmaşa var. Umarım bu da düzeltilir. Genel olarak şu anda geliştirici ekip arkadaşlar bana kızmasınlar lütfen. Beni yanlış anlamasınlar. Ama şu an herhangi bir suretle vakit ayırmayı, kendi adıma konuşuyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Siz Türk oyunlarını çok seviyor olabilirsiniz. Türk oyun geliştiricilerini, böyle hevesli genç yetenekleri, genç dedim ama geliştirici ekibi tanımıyorum. Belki de olgun, ya olgun <laughs> demeyeyim de hani yaşlı diyeyim, benimle aynı yaşta olan insanlardır. Bu arada genç olması oyun yapamayacağı anlamına gelmiyor. Buradan böyle bir yanlış söylem çıkmasın ama yani toparlayayım efendim. Belki bu insanları desteklemek istiyor olabilirsiniz. Tabii ki de abi zaten 18 lira çok büyük bir meblağ değil. Ama kendi adıma konuşacak olursam bu oyunda niçin vakit harcamam gerektiğini anlamadım. Yani özellikle benim gibi <laughs> zamanı çok kısıtlı ve o değerli zamanı iyi yönde harcaması gereken bir oyuncu için çok çekici bir oyun değil. Hatta hiç çekici bir oyun değil. Özellikle erken erişim aşamasında. Tabii ilerleyen zamanlarda ne olur bilemem. Şimdi bu oyundan bağımsız olarak buraya kadar Ronin Two Souls'u anlattım. Sonunda da kendi fikrimi beyan ettim. Şu anda benim vakit ayırmayı nasıl diyeyim, tercih etmeyeceğim bir oyun. İleride tabii tam sürüme geçtiğinde belki her şey değişir. Belki çok daha farklı bir yapımla karşı karşıya kalırız. Bu arada az önce anlattığım şeylere bir şey ekleyeyim, yani başlığa falan da koyacağım. Abi oyunda fes var. Fesli samuray olabiliyorsunuz. <laughs> Kaslı yeniçerilerden fesli samuraylara olan <laughs> yolculuğumuz diyelim. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. Kısaca çok, yani ben aslında bu toplara girmek istemiyorum. Çünkü çok enteresan bir topluluk oluştu Türkiye'de. Özellikle tabii sosyal medyanın büyümesi, oyunların popülerleşmesi ve normalde oyunlarla ilgisi olmayan veya ucundan köşesinden ilgisi olacak olan insanların da bir şekilde olaya müdahil olduğu bir atmosfer oluştu. Ya şunu demek istemiyorum. Tabii ki de herkes fikrini beyan etmeli ama bu fikri beyan ederken bence belli bir altyapı olması lazım. Şimdi Türkiye'de oyun kültürü olmadığını siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Yok. Sıfır. Bunun pek çok sebebi var. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi büyük önem, bizden bir önceki jenerasyonun veya bizdeki jenerasyonun da ya oyun işte demesi. Zaten o ya oyun işte abi ne yapacaksın? Onu bugün genç oyuncularda da görüyorum. Ya mesela Ya arkadaş ya bu oyun bunun birebir karbon kopyası diyorsun. Ronin Two Souls'tan bahsetmiyorum bu arada. Kendine özgün bir yapısı da var nihayetinde. Bir şeylerden esinlenmişler ve kendi söylemlerini de ortaya koymaya çalışmışlar. Ama oraya geleceğim şimdi, hani niçin Ghost of Tsushima'dan esinleniyoruz da başka bir şey yapmıyoruz'a gelmek istiyorum buradan. Far Cry'ın her sene benzer temalarla, yani benzer mekanikler ama farklı temalarla çıkmasıyla senin bir oyunun karbon kopyasını yapman arasında dağlar kadar fark var. Ve o karbon kopyayı yaparken adam milyon dolarlık ve teknik anlamda çok iyi bir noktadayken sen onun çok çok kötü bir maalesef fason ürünü olarak duruyorsun yani. Çok kötü bir fason ürünü olarak duruyorsun. Yani mesela ne var Çinliler de yapıyor. Sen kendini karbon kopya bir şeye layık görüp Çinlilerin yaptığı işte bir tutuyorsan zaten bir yere gidemeyiz ki. Yani <laughs> böyle bir durum söz konusu. Şunu söylemek istiyorum. Ya arkadaşlar, niçin Last of Us'tan esinleniyorsunuz? Yani niçin Ghost of Tsushima'dan esinleniyorsunuz? Bir geliştirici ekipsiniz. Heyecanlısınız. Gençsiniz. Öğrencisiniz veya yeni mezun olmuşsunuz. Tamam. Az önce bahsettiğim oyun kültürü de buradan geliyor. Abi sadece PlayStation'daki oyunları mı oynadınız? Yani sizi sadece Last of Us mı etkiledi? Sadece Ghost of Tsushima mı etkiledi? Yani başka hiçbir oyun oynamadınız mı? Ve başka hiç kitap, ne bileyim ya mutlaka kitap, film, diziler, bunlar da size ilham olup bir noktada sizi farklı bir şeyler yapmaya yöneltmiyor mu? Bilmem anlatabiliyor muyum ne demek istedim. Yani mesela BioShock, Ayn Rand'in Atlas Silkindi romanından esinlenilip ortaya çıkarılmış bir kurgu var karşımızda. Bunu yapabilirsiniz abi. Ya ben yapılamayacağına inanmıyorum. Hayır, yapılabilir. Özgün bir iş yapılabilir. İlham almak ayrı bir şeydir. Birebir karbon kopya yapmak ayrı bir şeydir. Ve niçin? Niçin sen 3-4 kişilik bir ekip olarak 50-100 kişinin, 200-300 kişinin veya 500-600 kişinin bir araya geldiği milyon dolarlık projelerden esinlenip birebir aynısını yapmaya çalışıyorsun? Yani Limbo son derece minimalist bir oyun ve oyun dünyasına bıraktığı ise bir dönüp bakın abi. Veya Supergiant Games. Bastion'la başladılar bu işe. Ardından Transistor geldi. Ardından Pyre geldi ve bugün Hades nasıl bakın patladı. İnsanlar nasıl konuşuyor ki eski oyunları da hakeza öyleydi. Yani bu adamlar da bizim oyun geliştiricisi genç arkadaşlarımız gibi ya abi ben Half-Life 2'den çok esinlendim aynısını yapayım diyemez miydi? Diyebilirdi ama Gerçekçi bir bakış ile elindeki gücün ve yapılabileceklerin neler olduğunu görüp buna göre bir yol çizmişler kendilerine. Yani buna verilebilecek pek çok örnek var. Tek başına oyun geliştirip de maalesef, yani kusura bakmasınlar, hani konudan onları bağımsız tutarak bunu yorumluyorum ama Potentia'dır. Erzurum'u oynamadığım için bir şey söylemiyorum. Veya Ronin Two Souls'ta gibi. Abi Witness tek kişinin geliştirdiği bir oyun. Efendim söyleyeyim. Journey öğrencilerin geliştirdiği bir oyun. The Swapper Finlandiyalı bir öğrenci grubunun geliştirdiği bir oyun. Yani bunlar öğrenci 20 yaşında. Bunlar bahane değil bence. Bizim ihtiyaç duyduğumuz şey, bakın Mount and Blade çıktığında 2010 yılında Mount and Blade'den esinlenildi. Ve Mount and Blade gibi oyunlar çıktı piyasaya abi. İşte özgün olmak budur. Ben tabii şunu demiyorum abi, siz de Mount and Blade yapın demiyorum ama küçük veya tecrübesiz bir ekip olmanız bence biraz da ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerektiğini düşündürüyor bana. 3 boyutlu açık dünya aksiyon RPG oyunu yapmak biraz zorlu bir iştir diye düşünüyorum. Çünkü mesela birebir oyun geliştirmeyle uğraşmasam da oyunlarda asetler geliştiren, o animasyonların daha rahat yapılmasını sağlayan Unity motorlarının nasıl geliştirildiğini birebir gördüm. Benim de oyun geliştiren arkadaşlarım var ve bunun ne kadar çetrefilli, ne kadar zor iş olduğunu da birebir tecrübe ettim. Ve gözüm korktu. Uzun lafın kısası. Yani bence mesela niye Klei'den esinlenilmiyor abi? Klei Entertainment. Abi Mark of the Ninja. Ya mesela Hotline Miami'den niye esinlenmiyor? Hotline Miami gibi bir sürü oyun çıktı. Mesela sen de Hotline Miami'den esinlenebilirsin. Çünkü esinlendiğin oyuna benzer iş yapabilmek senin için daha rahatlatıcı ve daha kolay olabilir. Ghost of Tsushima'ya göre veya ne bileyim Long Dark'a göre veya ne bileyim Last of Us'a göre. Ve bunlar benim fikirlerim. Çok fazla uzattım zannedersem. Kelim de gözüküyor. <laughs> Kusura bakmayın. 20 küsur dakika olmuş. Kafanızı ağrıttıysam özür dilerim. Ben bu konu üzerine konuşursam çok uzun süre konuşurum ama benim maksadım kavga gürültü ile değil de hani derdimi dile getirirken biraz daha nasıl desem doğru bir yol çizmek gerektiğine inanıyorum ama az önce belirttiğim gibi bizde böyle bir parmak sallayıp da ekrana kafa atmadığı müddetçe çok da fazla dinlenilmiyorsun. Peki efendim, bu haftalık videonun sonuna geliyorum. Bu konu çok uzun konu. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.